Bu arada sanayi demişken abi geçenlerde bir sanayiye gittim. Orada bir tane ciğerci kaburgacı var. Şimdi adını vermeyeyim de çünkü
Ver ver. Hangi sanayi? Maslak sanayide mi?
kaburgacı Celal miydi Cemal miydi Maslak? Kaburgacı Celal olması lazım ya. Cemal tam yukarıda.
Mağaza, dükkanı olan. Biliyorum ha, biliyorum.
Aynen.
Tamam.
Çok güzel bu arada. Fakat şimdi abi şimdi sanayiye gidince diyorsun yani insan oraya zaten işletmeci ucuz kira diye gidiyor. Abi daha esnaf. Yani fiyat ya lüks beklentim zaten hayatta hiçbir zaman yok.
O lüks bir yer beklemiyorsun. Ha.
Biraz konfor ararım hani konaklama bıdı bıdı herhangi bir şey hizmet sektörü ise. Abi şimdi esnafa hedef kitlenin daha çok esnaf olduğu bir dünyada abi 3 tane dürüm 3 ayranla 200 lira olmaz ya.
Olmaz. Ama et de pahalandı abi.
<laughs> Yani evet artık ucuz et kalmadı onun da farkındayım.
O da bir gerçek yani.
Ama 1,5 yedik.
3 dürüm 3 ayran da 200 olmaz be.
Üzerinize afiyet. Ama biraz fazla geldi bana.
Evet.
Biraz fazla geldi.
Olur onun 160-170. İdeali o yani.
Aynen. Hafta. <laughs> Bu kimden geldi bizim gruba?
Benden.
<laughs> Senden değil mi?
Ya efsane ya. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi.
Kolpaçino.
Ne diyor? İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi diyor.
İçerisi şu.
Ne diyor? Ne diyor altta?
Pırlantacılar, galericiler, İzmir'in tüm elit insanları.
<laughs> Pırlantacılar, galericiler, İzmir'in tüm insanları. Kumar operasyondaki baskın da harika ya.
Evet. Kumar operasyonu.
Harika.
Kolpaçino'ya ben böyle parça parça izleyip böyle bazı şeylerine hakim olduğum bölümleri var. Ama baştan sona da izlediğim bir şey olmadı hiç.
Baştan sona izleyeceksin abi.
Ya böyle hep arkadaş ortamında açalım arada böyle
Dünyanın en iyi filmi abi. Vallahi dünyanın en iyi filmi. Onu ayrıca saçma sapan.
<laughs> bunu düşünen ben sana söyleyeyim.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Türkiye'de nereden bak 20 milyon kişi falan var bu arada.
Dünyanın en iyi filmi. Dünyanın en iyi filmi abi. İzleyeceksin. Oradan böyle 7-8 tane şeyi, ne derler onun adına, böyle bu cümleleri. İçerisi <laughs> Şampiyonlar Ligi falan gibi.
Tespiti ve evet espriyi kenara not alacağım bir film yani.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. Evet abi.
Evet az önce bahsettik işte bu dijital akıllı bilmem ne falan filan derken Clubhouse'a sen girmedin galiba. Ben hafta sonu bir deneyimim oldu.
Abi ben Android'im. Android olduğum için bizi almıyorlar daha. <laughs> Biz ikinci sınıf vatandaş muamelesindeyiz abi şu an.
<laughs> Şu an teknik altyapımız yetersiz. Abi ben şöyle böyle şeyler de bir hızlı giriyor hayatımıza, çabuk tüketiliyor. Bana sanki öyle bir şey olacakmış gibi geliyor. Abi ben pazar günü ilk defa girdim. Tamam mı?
Abi olay nedir bir anlatır mısın?
Abi olay aslında canlı podcast, interaktif podcast gibi. Sadece ses odaklı görüntü, hiçbir şey yok. Biz seninle diyelim ki girdik abi. Evet, hayat işte dünyada dijitalleşme, teknolojinin hayata entegre olması diye kendimiz burada konuşuyoruz ya. Hadi diyoruz bunu abi kulaklıkları takalım. Gel böyle bir şey yapalım. Tek bir tuşla hemen açıyorsun. Burada istiyorsa işte Rıdvan giriyor, Semih giriyor, o giriyor, bu giriyor falan filan derken kimse, sadece seni takip edenler, insanlar da giriyor ve interaktif orada konuşmaya başlıyor. Tamamen kimse kimseyi tanımıyor. Yani büyük oranda tabii ki takipleşen insanlar da var. Serbest kürsü gibi aslına bakarsan. Öyle bir zamanda mırç vardı hatırlarsın.
Hatırlarım.
Mırç, chat odaları, internet hayatımıza ilk 146 böyle modem üzerinden saçma sapan seslerle bağlandığımız bir dönem vardı ya, vıcı vıcı sesler geliyordu falan.
Mırç. Evet. Mırç'ı hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Evet.
Bana onu çok andırdı ama herkesi...
Yani bunun faydası nedir bize, onu anlamaya çalışıyorum.
Abi faydası ne? Aslında hayatında belki de hiçbir zaman ya da görüp herhangi bir paylaşım yapamayacağın insanlarla orada tanışıp hakikaten faydalı diyaloglara, faydalı sohbetlere girebiliyorsun. İnsanlar birbirini orada işte seni hiç tanımayan biri senin üzerine, iletişim üzerine fikir alışverişi yapıp kendi kafasında bir yol çizebiliyor ya da işte ne bileyim sen yemek sektörüne girmek istiyorsun. Orada hakikaten bir chat odası var. Yemek sektörüne ilk girişte yapılması gerekenler üzerine insanlar konuşuyor.
Güzel.
Burçlar üzerinden konuşanlar var.
Tabii şimdilik öyle. Yakında manitacılığa bağlar bu iş.
Evet, ben o yüzden de patlama ihtimali görüyorum. Çünkü bir chat odasına girdim.
Yani manitacılık. Yakında manitacılık bu iş.
İzdivaç programına dönmüş.
Tabii.
Ben şöyle şöyle bir profilim, beni işte uygun gören hanımlar eklesincilik dönüyordu. Fakat ben pazar günü şu hoşuma gitti.
Bekarlar eklesin. Bilmem ne civarı bekarlar eklesin.
Clubhouse'a ilk girdiğimde abi baba odaya bir girdim. Ryan Babel girdi.
Ana Uğur Karakullukçu'nun da olduğu odaymış.
Evet, Uğur da vardı hatta. Orada birden böyle bir hani interaktif Ryan Babel'le soru cevap yapıldı falan filan.
Ölüyorum yardıma gelin desen kaç kişi gelir? Gelen olmaz değil mi?
Ya gelen olur ama şimdilik gelen olur. 2 gün sonra bu cicim ayları geçince
Bir ırmak. Bak ne olur, gelen gene olmaz. Oradan birisi Twitter'a yazarmış. Irmak şu anda yazar. Irmak şu anda öldüğünü söylüyor. Acil yardım lütfen der. O yalıyı yayılır, sen ölürsün.
sadece favlanır, retweet edilir.
Ha sen ölürsün. Kimse gelmez abi.
<laughs> Yardım gelene kadar. Fakat gelmez, evet, muhtemelen gelmez.
Yardım gelmez abi. Ben de ona retweet ettim. Daha ne yapayım dersin.
Ama şöyle ya, sende de vardır abi senin hakikaten seninle birebir temas kurup ve kurduğunda samimi bir iletişime geçen takipçin vardır abi senin. Benim çok sevdiğim, zaman zaman konuştuğum arkadaşlar var.
Vardır. Var öyle takipçilerim var. Var tabii ama ben hani çok fazla teması istemiyorum. Biraz seçilmiş temas istiyorum.
Ama ben çok hızlı girip hayatımızdan çok hızlı çıkacağı görüşündeyim ya.
Hayırlısı olsun.
Yani çünkü içeride böyle sanki Türkiye sınırları içerisinde böyle petrol kuyusu bulunmuş da bir odaya girdim dün. Abi burayı patlatmamız lazım, nasıl markalar entegre ederiz falan, çok güzel. Kafada açan şeyler bunlar. Ama
Abi şimdi bu pazarlama işini Instagram fotoğraf paylaşımı diye girdi.
bir yere varar mı bilmiyorum.
Pazarlama oldu şu anda. Büyük bir pazarlama. Yani artık iş oradan dönüyor. Gerçekten önemli bir şey Instagram. Yani pazarlama anlamında söylüyorum. Yani satış, ürün satışı, mağazacılık konusunda çok başarılı.
Abi tabii canım, sen 100 bin takipçi varsa seni herkese göstermiyor ki, para verirsen gösteriyor.
Evet. Yani o çok başarılı bir şey. Ama mesela Twitter'ın manası belli. O şeylik yani istihbarat örgütlerinin herkesin şeyini çıkartmak işi o. Yani iz bırakıyorsun orada.
Biraz data toplama işi.
Data toplama.
Hadi Facebook'ta aşağı yukarı biraz data toplama işi. Ama Clubhouse'un faydası var. Ses kaydı desen bir faydası yok.
Fakat peki bir şey diyeceğim.
O tutmaz o. Yani istihbarat örgütlerinin işine yaramıyorsa tutmaz.
Tam WhatsApp'la ilgili hatırlıyorsun. Bunu geçen hafta mı konuştuk? 2 hafta önce mi?
İşte aynısı oldu abi. Sesi izin vermiyorsun, aynısı oldu işte.
Evet abi, ses top oraya iyi de WhatsApp'ı kabul edersek ses dataları toplanacak. Yani ne kadar konuştuksa biteceğiz, öleceğiz, insanlık sıçtı falan deniyordu.
Tabii tabii şifrelerimiz gidecek, şifrelerimiz hepsi gitti.
Şu anda abi göz göre göre herkes şu anda ses odaklı bir platformda yani.
Tabii tabii. Vermediniz mi lan alın size diye, değil mi?
Evet abi yani insanlıkla dalga geçercesine resmen yani.
<laughs> Madem siz bizi onaylamadınız alın size. Evet evet evet.
Ha öyle olmuyorsa alın gelin böyle geliyorsun.
Ya babalar bir düşünün ya, bu işler niye hep Ruslardan, Amerikalılardan ve Çinlilerden çıkıyor ya?
Evet o da Amerikalılarınmış.
Ya niye yani?
Babel söyledi.
Ya niye? Ya niye mesela hiç Alman çıkartmıyor? Hani sanayisi teknolojisi mi yok?
Ki Almanlar bu şifrelemelerinin data toplama kitabını yazmış adamlar 2.
Ya bu istihbarat ya bu istihbarat işi kardeşim, bu istihbarat işi, bunu bırakın ya.
Dünya Savaşı'nda.
Hepsi istihbarat. Instagram'da dahil, Facebook'ta dahil, akıllı telefonda dahil hepsi istihbarat işi ya. Devletin girmediği iş o. Facebook'un, bana söyleyin abi, Facebook nasıl para kazanıyor? Dünyanın en değerli şirketi oluyor ya. Ne yapıyor ki para kazanıyor?
Data satıyor.
İşte abi tabii ondan işte. Ondan işte.
Data satıyor.
Bak adam zaten en sonunda nihayet işte diyor ki Rus şeyinde de sattık, Trump seçiminde de sattık diyor yani.
Sosyal ikilemi izlemişsindir abi.
Sosyal medya mı? Sosyal medya tabii abi. Bu işleri bırakın abi. Teslim oldu.
Çok ürkütücü.
Ben hiç rahatsız çok teslimim ben. Kim dinlerse dinlesin abi.
Şu an zevk almaya <laughs> bakıyoruz hep birlikte.
Tabii abi. O zaman çünkü kafayı yersin. Hele ben Snowden'ı izledim. Snowden'dan sonra tamam dedim yani. Ben teslim oldum abi. Bu şeyle mücadele edemeyiz yani.
Ben evet. Ha ya da bütün teknolojik, elektronikten bilmem gideceksin, dağda yaşayacaksın hiçbir şey yapmadan.
Ha ya da ya mesela hakikaten tabii abi. Tabii ya da öyle.
Bence de ortası yok.
Yok yani bu iş yani. Onun yarısına onay verdim, yarısına vermedim.
Ben Facebook'a inanmıyorum.
Onu geçeceksin.
Ben Facebook'a inanmıyorum, Twitter'a inanmıyorum. Çok siyasi ama orada dataları topluyor. Git ama Clubhouse'a gir yani, anladın mı?
Evet, tabii tabii. Olur mu abi öyle şey?
Ben o gün sosyal ikilemi izlemeden hemen önce Clubhouse'a girmeden hemen önce sosyal ikilemi izledim de Allah kahretsin biz bitmişiz ölmüşüz. Zaten bildiğimiz şeyler ama suratına vurunca ayrı bir tokat etkisi yaratıyor. Abi gittim keriz gibi sonrasında Clubhouse'a girdim ya ve içinden çıkamadım bir saat.
Abi kameralı her ürün seni izleyebilir.
Evet.
Kameralı her ürün seni izleyebilir. Ses kaydedebilen her ürün seni dinleyebilir. Bu kadar basit. İstersen telefonun kapalı olsun. Tek çaresi var. Kullanmayacaksın. Akıllı telefon.
Tabii.
Madem öyle bir triptesin. Kullan.
Onu kullanmıyorum ama bunu kullanıyorum.
Ben öyle bir tripte değilim.
Yalan.
Al, hemen 15 saniye içinde onayladım ben WhatsApp'ı. Geldi ve küt diye bastım. <laughs> Devam et dedim baba dedim. Gerek yok yani. Gerek yok çünkü yani. Kaçış yok bu işten yani.
Evet, mücadele edebileceğim bir şeydi ya da tamamen offline olacaksın.
Tabii tabii. Evet abi. Clubhouse'da sesimizi mi kaydedecekler? Etsin anasını satayım. Neymiş? Gözümüzü kaydetmişler. Parmak izimizi almışlar. Alsın abi, yapacak bir şey yok.
Abi hele senin benim abi şimdi ses kaydı yani Clubhouse'da kalmamıştır diyorum.
Yapacak bir şey yok abi.
20 senedir konuşuyoruz yani.
<laughs> Biz evet biz kötüyüz abi o anlamda.
<laughs> Oo benim adım Allah bir Myanmar'da bir şey falan var. Hesap açılmıştır yani şu anda.
Tabii canım.
Ve yıllardır beklenen şey <laughs> sonunda yapılmış.
Tamam giydik. Sonra nasıl çıkartıyoruz?
Nike bir arkaya klasik topuğa bakın. Bence oradaki asıl hikaye topuk kısmına zarar vermeden ayakkabının çıkması. Çünkü senelerce orada ne ayakkabıları tabii yedik, terliğe döndük, en son attık gitti herhalde.
Yedik değil mi? Güzel bir inovasyon. Tebrik ediyorum. Abi Nike'ın da şu renklerine falan hayranım ya. Renklendirme işine mesela Puma iyi oldu.
Nike'ın evet.
Puma başarılı. Nike'a yakın olarak Puma başarılı. Ama Nike'ın bu ama Nike başarılı bir şey.
Kullanışlı bir şey.
Ben bunu alırım ya. Bunu alırım ben.
Evet, acaba ne zaman ulaşabiliriz?
Niye biliyor musun? Bu hemen küt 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 yani hemen. Küt küt çok çabuk. Dokunmadan giyme tribinde değilim ben de hani çekmece, yani çekeceğe falan gerek yok falan hesabı.
Abi çekeceklerin zaten yani her çekeceğin hazin sonu yamulmak ya da kırılmak.
Ama yalnız biraz bu aradaki bağ kopar mı? Bir de o var. O bağ koparsa ayakkabı gitti çünkü. Değil mi?
Neresi? Hangisi?
Ortadaki bağ var ya bak.
Ha evet evet.
O koparsa gitti ayakkabı. Bak şimdi çıkartırken biraz sert yaptım mı gitti o.
Herhalde oraları sağlam yapmışlardır. Evet, buna biraz narin davranmak lazım.
Evet. Öyle bir şey yapmak lazım. Başarılı bir inovasyon. Tebrik ediyoruz Nike'ı. Var mı başka bir şey?
Bitirdik evet.
Bitirmişiz.
Bu inovasyonla birlikte
Hem uygulamadakilere, reklamsız izleyenlere, hem YouTube'da reklamlı izleyenlere teşekkür ediyoruz kardeşim.
o hatırlatmayı yapalım.
Allah razı olsun. Biz de sizi çok seviyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeniden burada olacağız. Ben daha fazla uzatmayayım, konuşamıyorum. Görüşmek üzere.
Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi, mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.